Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videodayız. Ve yeni güncelleme Brawl Stars'ta arkadaşlar. Ve bu görüyorsunuz Sünger Bob Primo. Bakın arkadaşlar nasıl artıyor. Şimdi sıfırdı bu, dört bin dört yüz ona geldi. Sıfırdan. Bakın bakın artıyor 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 artıyor. Bunu tamamlayacağız. Yengeç restoran geldi ama bakın arkadaşlar geldi. Ben daha deminden beri girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama girilmiyor. Çünkü oyun bug'a girdi. Arkadaşlar herkes yengeç. Bakın arkadaşlar bağlantım kesildi ve internetim full. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İnternetim full ve herkes yengeç restorana girdiği için böyle şeyler olabiliyor bazen. Bir daha deneyelim. Şu anda bizim bin altmış var. Bakın böyle burada kostümlü teklifler var bizim bin altmış. Mesela bak şunu alabiliyoruz şimdi arkadaşlar. Ama böyle efsanevi star diyelim falan böyle alırsak daha mantıklı olur. İlk güç yemeğimizi açtık ve ee, ne baloncuk diyor. Temel saldırılar yerde baloncuklardan bir iz bırakır ve bu iz üzerinde geçen düşmanlar hasar görür diyor. Böyle burada güç yemeği, şu şunu çok istiyorum ya. Bu kadardı. Şimdi şu benim yan hesabına bakalım arkadaşlar. Çıkış yap. Hemen yan hesabımıza bakalım. Neler var orada da yenge. Şimdi ben e, aynı kulübe gireceğim arkadaşlar. Orada da çünkü e, alabilmek için şimdi şurada haberlerde falan bir şeyler var. Gelen kutusu. Burada kulüpten bir şey yazmışlar. Burada da yeni sezonumuz var. Şimdi biz bu şu kulüpten çıkalım. Zaten kulüpte değil. Arkadaşlar diyelim. Buradan benim ana hesaba gireyim. Krallar Kulübü'ne katılalım biz de. Tamam, katıldık. Şimdi buradan paralarımızı alalım. Ve oradaki sayaç yükselsin ki arkadaşlar. O Sünger Bob Primo'yu alalım. Çok güzel olacak. Hadi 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 hadi. Yengeç parası aldık bir tane. İlk güne özel bin veriyorlar yengeç parasını. Bin yengeç parası veriyorlar. Yeni sezon diyor. Tıklayalım. Bakın böyle bir animasyonu var. Ben video çekmeden önce e, girmiştim. Yani Brawl Pass'e girmiştim ana hesabımda. Burada girmedim ama. Burada daha yeni girdik. Gördünüz siz de.
Bakın iki tane selam selam yazıyor. Bakın arkadaşlar daha demin neydi? Daha demin dört bindi. Kaça çıkmış? Şu yengeç restorandaki şu fırsatları da alalım. Mega fırsat diye bir şey var. Acaba mega fırsatta ne var? üç rastgele star hediyesi iki yüz elli şey. Bir tane güç yemeği. üç bin şey güç yemeği artı efsanevi star hediyesi. Bakalım bunlar ne çıkacak arkadaşlar. Hamburger çıktı. Aa arkadaşlar benim main karakter Bibi'ye çıktı. Arkadaşlar ben tuvaletimi yapıp geleyim. Hemen geliyorum.